Kavim kelimeyi anlamıyor ki. Kavim kelimeyi bilmiyor ki. La ilahe illallah'ın anlamını ve la ilahe illallah'ın manasını bilmiyor ki. Halbuki la ilahe illallah'ın manası şuydu. Hakim otoriteye karşı bir baş kaldırıydı la ilahe illallah. La ilahe illallah insanları kula kulluktan alıp Allah Azze ve Celle'ye kulluk ettirmekti. Yine la ilahe illallah Allah'ın dışında kanun koyan bütün kanun koyucuları reddetmekti. Yine la ilahe illallah yeryüzünde sadece Allah Azze ve Celle'nin kanunlarının geçerli olması demekti. La ilahe illallah bütün beşeri sistemleri reddetmek demekti. Yine la ilahe illallah sadece Allah'tan istemek demekti. Yine la ilahe illallah sadece Allah'a yalvarmak demekti. La ilahe illallah sadece Allah'a yönelip Allah'a dua etmek demekti. La ilahe illallah fayda veya da zararı Allah Azze ve Celle'nin vermesi demekti. La ilahe illallah ben sadece Allah Azze ve Celle'ye itaat ederim. Allah'ın kanunlarının dışında hiçbir kanunu kabul etmem. Ben Allah'ın sisteminin dışındaki hiçbir sistemi kabul etmem. Ne demokrasisini ne laikliğini ne benzeri izimlerin hiçbirini kabul etmem demekti. La ilahe illallah'ın manası buydu.